Burası ne nehri?
Tunca. Ya çekme.
Tunca.
Evet.
Bekle. Oo, Dolunay. Değil mi? Dolunay be. İşte yarın öbür gün Dolunay olacak. Selimiye nerede?
Farkında.
Dereyi çeksen.
Farkında. Tabakları koyuyor nereden? Çok yavaş gidiyorsun.
Burada da mı oturuyormuş padişahlar?
Evet. Burası daha eski işte.
Hangisinden daha eski?
Meriç Köprüsü'nden daha eski burası.
Tarih alayım.
Yani tam tarihi bilmiyorum. bin altı yüzlerde. bin altı yüzlerde.
Bir daha söyle.
Buralarda yalılar varmış.
Bu ne?
Önceden. Padişahın götürüp koyduğu yer, seyir yeri gibi bir şey işte.
Ne yapıyor burada? Oturuyor, rakı içiyor, şarap içiyor.
Oturuyor, şehri izliyor.
Dere var burada. Başka bir bok yok.
Önceden yerleşim yeri.
Ha buralar.
Sonra sanırım e, Rusya ya da Rusya ya da Bulgarlar, çok bilmiyorum ama savaş olduğu dönem buralarda cephanelikler de var. E, kullanılmasın diye patlatıyorlar buraları komple. Oha çok iyi ha.
Gel.
Ne yapacağım?
İsmi ne?
Neyin? Güneş.
Hayır be, derenin.
Tunca Nehri yahu. Yüz kere mi söyleyeceğiz?
Tu
Tunca Nehri, Tunca. Hadi gidelim artık.
Sanki çok umurumda dünyada. <laughs>
Umurunda mı acaba ya?
Yani çok
Bütün dünyanın tamam en büyük tava İngilizcesini yazdın.
en büyük tava. Çok bir boş sanki.
Okey, sensin.
International Bread. Bre amına koyayım ya. <laughs> Bando ve ciğer şey.
Tamam. Hayır.
Bando ve ciğeri nasıl aynı potada eritmiş?
Yani şurada bir Avrupalı görse bunun tava olduğunu anlamaz zaten yani.
Evet, ben uzay üssü falan sandım. <laughs> Aa, biliyor musun? Bir de şey diyeceğim. Niye bandoyu ve ciğeri aynı potada eritmişler? Onu da anlamadım.
Evet.
Yani bando ile ciğerin ne alakası var?
İçine falan girdim ya.
Ha? Şimdi bunun içinde şey mi yaptılar? Şey gibi arkası var. Luna Park gibi.
Balerina.
Balerina, evet.
Şuradan bir tane
Aa, korktum lan.
Yapma be.
Çevriliyor mu?
Aa, olmuyor.
Bunun için hakikaten kürekle mi kazımışlar?
Nur, bu ne?
Tava.
Tarihe bakar. on iki Mayıs iki bin sekiz tarihinde.
iki bin on sekiz.
iki bin on sekiz mi?
Gözlerin de görmüyor. <laughs> Evet.
Ay daha da kötü iki bin on sekizden. iki bin sekiz olsa biraz daha tarihi olabilirmiş yani.
Evet, daha, daha yeni. Daha yeni. sekizinci Uluslararası Bando ve Ciğer Festivali. Bando.
Göklerinden festival oluyor.
Evet. altı yüz kilo. Ne? Liver? İngilizce okuyalım.
Ne ya?
Fried. Fried liver. Was cooked.
Şurayı.
<laughs> Was were. Yeter işte, tavaymış Yekta bu. Ciğer yapmışlar bunda. Dünyanın en büyük tavası ünvanını almış kendisi.
Evet. Evet, çünkü başka öyle bir şeyin ünvanını almak isteyen bir ülke olduğunu düşünmüyorum yani.
Evet. Başka, <laughs> evet, başkasının daha büyük bir <laughs> tava yapmak istediğini sanmıyorum.
Tavasıyla meşhur başka bir yani.
O yüzden burası bu dünyanın en büyük tavasıymış. Ay. Şu merdivenlerden.
Çünkü büyük ihtimalle kimse ilan etmemiştir en büyük tava bizde diye yani.
E tabii canım, kimse hani böyle bir şeyle anılmak istemiyoruz.
Hemen. Altında ocak da var. Oha.